Aracın çevresinde güvenlik önlemi yok. Müdahale ediyorum.
Dikkatli ol. Arabada silahlı korumalar olabilir.
This car belongs to the American Embassy. Who are you? What do you want?
Lucas yok.
Nasıl yok? Kendi gözlerimle gördüm o araca bindiğini. Yerleştirdiğim kamerada açık seçik.
Fark ettilerse dokunmadan yolda araç değiştirmişlerdir. Ne yapıyoruz?
Bunun adı tuzak Akıncı. Seni tuzağa çekiyorlar. Hemen uzaklaş oradan. Hemen. Bravo aslan, iyi işte.
Mahzene dönüyorum ama Lucas'ı kaçırdık.
Evet maalesef. Maalesef.
Ne muhteşem bir gece Adam, öyle değil mi? Hele ki düşmanım ayağıma kadar gelmişken. Bu son şansımız. Hataya yer yok. Akıncı saçmalığı bu gece bitmeli.
Merak etmeyin efendim. Biz fazlasıyla hazırlıklıyız.
Umarım öyleyizdir Adam.
Delta bir, Delta iki, durum bildir.
Demek peşimdeki sendin Akıncı. Peki gel bakalım.
Hedef görüş alanımızda. Takibe başlıyoruz.
Anlaşıldı. Devam edin.
İlerlediğin yolda bir telsiz hareketliliği var. Bana birkaç saniye ver.
Anlaşıldı.
Durum bildir.
Akıncı görüş alanımızda. Takipteyiz.
Aslan seni takip ediyorlar.
Bu gelenlerden Lucas'ın yerini öğrenebilirim.
Hayır, olumsuz. Ekip çok kalabalık ve açık alandasın.
Denemeye değer.
Sana olumsuz dedim. Bulunduğun yerde olmaz. Hemen iki nolu sığınağa geç. Onayla.
Onaylandı. İki nolu sığınağa geçiyorum.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.